Tam çıkıyoruz ya amına koyayım. Gören de bunlar keko falan zannedecek ya. Ha bunlar fazla prezervatif ha. Yerlerine kullanıp kullanıp atıyoruz normalde. Kafamıza değil kafasına sokuyoruz. Ay amına koyayım. Bu harbiden X small çıktı yalnız ha. Abicim bu girmez be. Hiç aslında ikincisini hani biliyorum çok yoğun istek üzerine ikincisini deniyoruz ama hani bu benim sikimin kafasına girmez. Şu an kafama hiç girmez yani abi. Oğlum bu ne lan? Bu hatalı prezervatif birader. Bu girmez abi hiç kafaya. Hani ne sik kafasına girer.
Evet. <laughs> Aga girecek girecek. <laughs>
Dur bir. İşte şuralarını da falan gitmem lazım abi. Aa bir dakika. Bekle.
Alıyor alıyor.
Oluyor da ben bunda ölürüm lan. Of be birader be.
Bu
Sikimin ne halde olduğunu anlıyorum ya bunun içinde.
bok yoluna gitti Niyazi deriz artık. <laughs>
Ya ama yine aynı espri yapma. Kulaklarım çok kötü ağrıyor ya. <laughs> Siktir gebereceğim.
Kaçıyor kaçıyor. <laughs> Havası kaçıyor oğlum.
Bu niye hava kaçırıyor birader?
<laughs> Hatalı. <laughs>
Aa bu hava kaçırıyor ya. Bak. Abi bu diğerinkinden daha iyi iğrenç gözüküyor değil mi?
Evet.
Aa burnumun haline bak.
<laughs> Hemen lazım.
Dur lan dur.
<laughs> Veli <laughs> on numara oldun ya.
Tamam hadi al. Aa domuz burnu oldu biraz. Onu düzeltmem lazım ya. Ha. Bir açayım lan sana.
<laughs>
<laughs> Böyle diye çıkayım.
Çıksana.
Gittiler. Rekor denemesi.
Oğlum büyüklüğü çek, büyüklüğünü. Vay be birader be. Varsa üstüme gelsin. İşte sonra da saçları düzleştirmek isteyen arkadaşlar bunu yapmalı. Ondan sonra dümdüz oluyor.
<laughs> Alet çekmiyor.
Ucunu da boşluğu bırakıyorsunuz ki kaçmasın kenarlardan koçum.
<laughs> Ucuna ne olacak?
Dur ben ucunu dolduruyorum şimdi. Öf be birader be. Öf be birader be.
Yeni stil oldu.
Aa dur kulağım sıkıştı. Aa Keloğlan'ım bizim. Nasıl? Çok net çekiyorsun sen beni. Ben rezil oldum yine YouTube'a amına koyayım. Vereceğim bunu da.
Vereceğim.
O mesaj gönderen adam alsak ki bunu.
Al. <laughs>
Çok beğenmiş. Aa ama artık sen de ha. Abi bunu biri görürse ölürüm ben ya.
Bittin oğlum sen.
Allah belasını versin ya.
İşkencesin.
Yarrağı yedik ya.
Hatalısın oğlum.
Ben... Aa, yalan oldu artık birader. İşte çocuklar bundan sonrasını balon yapıp oynayın, tamam mı? Böyle ağzını az pişiriyorlar ya. Öyle bir şey yapabiliriz. Bundan ne olur daha fazla?
O zaman finish.
Finito mu? O zaman şöyle bir finish yapmak istiyorum.